<laughs> Arada fark vardı.
<laughs>
Bir de Popescu ile ilgili bir anınız var. İlk geldiği günlerle ilgili onu anlatmanı rica edeyim.
Popescu evet, yani bizde çok büyük iz bıraktı tabii ki. Geldiği ilk dönemde o da zorlandı. Hatta anlatmıştım da sana yani 3 ay sonra hoca onun pasaportunu istedi. Sen gel bakalım yani gerçek Popescu'yu mu aldık diye.
Niye istedi bu? Gerçek mi?
<laughs> Gerçek misin değil misin diye bakmak istiyorum dedi.
Sürüp ondan sonra bir şeyler yapmaya çalışırdı.
Yo, eskiden değil, onu hala yapıyor da. O anlık işte o pozisyonda yapamadı onu.
<laughs> Ama orada biraz tabii ayağını da kurtarmak için yaptı ama Markaj'a hoş geldiniz.
<laughs> Evet.
Ümit Davala ile beraberiz. Türk futbolunun efsane isimlerinden birini transfer ettik. Teknik direktörlük yaşamı da çok uzun ve başarılı olacak. Öyle umuyoruz. Bu sezon Markaj'da Ümit Davala ile Galatasaray maç sonlarında beraber olacağız. Hocam hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Geçmiş olsun öncelikle. Küçük bir rahatsızlık geçirdin.
Teşekkür ederim.
Şimdi iyi durumdasın. Gayet sezona hazırsın.
Daha iyiyim. Çok şükür, evet, sağ ol.
Ve Trabzon maçıyla başlayacağız. Galatasaray kazandı. Icardi tabii fark yarattı. Önce genel bir maç değerlendirmesi alalım hocam senden. Sonra çeşitli sorularım olacak sana.
Yani maçı değerlendirmek gerçekten zor. Çünkü ben Trabzon'u bu şekilde beklemiyordum. Çok derin defans yapan bir Trabzonspor vardı. Hani şöyle söyleyeyim sana, Galatasaray'ın stoperleri bile oyuna katılma imkanı buldular. Hem Nelson hem Abdülkerim de oyuna dahil olup orada bir kişi fazla oldu Galatasaray. Ha şöyle bir sorun çıkabilirdi. İşte kaptırdığı toplarla ne yapacaktı? Yani arkada eksik yakalanabilirdi ama hiç öyle bir durumdan karşılaşmadık. Trabzon sadece defansı düşünen bir mantaliteye sahipti. Bjelica bilmiyorum, belki Trabzonspor'u farklı anlattılar ama Trabzonspor bu şekilde oynadığını ben uzun zamandan beri görmedim. Zor geçecek bir maç. Kolay oldu Galatasaray için.
Beklenenden daha kolay.
Beklenenden daha kolay oldu. Daha da sonlara doğru hatta daha da fark açılabilirdi. Ama yine 2-0 iyi bir skor Galatasaray için. Geçen sene baktığınız zaman lig aynı şekilde başladı. Yani Fenerbahçe yine tam gaz başladı. Beşiktaş işte orta şeker. Galatasaray yine kötü bir başlangıç yaptı Kayseri maçıyla birlikte. Çok zorlandı. İlk ciddi sınavıydı bana göre Kayseri maçı. Diğer ön elemede oynadığı maçlar da dahil, işte Trabzon maçı dahil bence daha şu ana kadar ciddi bir rakiple karşılaşmadı.
Evet, oyununu anlamak için biraz daha zaman geçmesi gerekiyor ve yeni transferler de çok ilk 11 için söylüyorum kadroda değildi. Ama bir Icardi var ki hocam ne kadar anlatmak lazım. Videonun tamamını da Icardi'ye ayırmak güzel olabilir ama nasıl buluyorsun Icardi'yi? Yani hazır olmamış hali bile şu anda tam hazır olmamış.
Maymuncuk. <laughs> Yani her kirliliği çözüyor.
İnanılmaz bir oyun.
Sıkıştığın anda hiç olmadık bir pozisyonda gol atabiliyor. Yani örnek bir santrafor. İşte Kerem'in de Barış'ın da bu konuda eksik tarafları olan iki kişi. Ondan feyz alması gerekiyor. Bir biraz takip etmesi gerekiyor. Gözlem yapması gerekiyor. Çünkü gerçekten çok büyük işler yapıyor. Yani tek vuruşta golleri yapıyor veya direkt kontrol edip vuruyor. Çok pozisyona giriyor yine. Şu anda belki tam gücünde değil ama ona rağmen yine takımı sırtlıyor. Ve geçen sene Gomez'in yaptığını bu sene Icardi başlattı. O da takımı şu anda ipten alıyor.
Tabii sezon başı golleri önemli. Yayından önce konuşmuştuk. Aidiyet duygusuna vurgu yapmıştık. Icardi burada kiralıkken tabii ki profesyonel oyuncu elinden gelenin en iyisini vermeye çalıştı. Ama şimdi sözleşmeli Icardi sanki daha farklı gibi olacak. Bu hikaye biraz daha uzun sürebilir. Sözleşme yapması, Galatasaray'ın bonservisiyle alması sence nasıl bir etki yapar Icardi'nin performansı?
Yani <clears throat> çok da Öyle farklı olacağını ben düşünmüyorum. Geçen sene de çok iyi performans sergiledi kiralık olmasına rağmen. Bu sene de yani çok farklı bir durum yok. Yine her şeyini veriyor. Takım içindeki oyuncuları, arkadaşlarını da aynı şekilde sürüklüyor kendine birlikte. Yani dışarıda da aynı görevi yapıyor. Saha içinde de iyi bir görev yapıyor. Şu anda kilit oyuncu ve örnek bir oyuncu Galatasaray için. Herkes de zaten onun gözünün içine bakıyor. Kerem'e bakıyorum. Kerem de çok yakın markajda, idmanda olsun, işte maçlarda olsun. Yine sürekli Icardi'yi beslemeye çalışıyor. Yani bu sene de farklı olmayacak bence. Gene Icardi gollerine devam edecek. Yani sakatlanmadığı sürece Icardi bence yine takımın başını çekecek.
Zaten Kerem'in oyunu şöyle değişti ve gelişti. Golde de bunu anlıyoruz. Torreira durdurdu. Kerem hazırladı, Icardi bitirdi. Ve hepsi de tek pasla oldu. Yani Torreira araya girdi. Kerem eskiden olsa sanki o topu biraz alıp sürüp ondan sonra bir şeyler yapmaya çalışırdı.
Yok, eskiden değil, onu hala yapıyor da. O anlık işte o pozisyonda yapamadı onu.
<laughs> Ama orada biraz tabii ayağını kurtarmak için yaptı.
<laughs> Evet.
Ama genel olarak ben buna değinmek <laughs> istemedim bilerek
Evet ya Kerem yani maalesef yani geçen sene biz tamam pasörlüğü var da yani yine çok top kaybeden bir Galatasaray vardı son maçlarda.
ama yine pasörlüğü geçen sene, evet, Barış da öyle.
Barış da öyle, Berkan da öyle, Kerem de öyle. Yani bunlar olduğu sürece şimdi daha ciddi rakibe karşı oynadığın zaman bunlar sana geride pozisyon olarak geri döner. Dolayısıyla böyle takımlara karşı bunu bir şekilde bertaraf edebiliyorsun yani hücumu düşünmeyen takımlara karşı. Ama eğer bir Şampiyonlar Ligi'nde böyle hatalar yaparsan çok ağır cezalandırılırsın. Onu da unutmayalım.
Zaaflar demişken hocam tam o noktaya gelecek. Yıllarca bek oynadın ve sen çıktığın zaman terste oynayan oyuncular genelde denge beki gibi bekleyebiliyordu. Galatasaray'da şimdi hem Boy hem Angelino çıkınca Abdülkerim ve Nelson'un özellikle beklerin bıraktığı boşluklara açılması söz konusu oluyor. Bu Galatasaray için özellikle Trabzon iyi kullanabilseydi bunu çok büyük handikap olabilirdi. İki bekin de hücumcu olması tabii ki hücumda iyi bir şey ama savunmada bunu Galatasaray nasıl tolere edebilir? Bunu bir sorun olarak düşünebilir miyiz Galatasaray oyununda?
Ya işte muhakkak ki böyle takımlara karşı ikisi de çıkıyordur. Yani sonuçta savunacak bir şey olmadığı zaman mecbur hücuma katılıyorsun. Dolayısıyla bu maçlarda evet ama üstüne gelen rakipler olduğu zaman çok farklı olacaktır bu. Yani ikisi gitmeyecektir. Muhakkak birisi kalacaktır. Dediğin gibi eğer iki stoper açıldıysa zaten oraya Torreira da giriyor. İşte Berkan da giriyor, Oliveira da giriyor. O şekilde oraya kompanse edebilirsin. Ama muhakkak ki hani senin üstüne gelen rakipler eğer çoğaldıkça defans anlayışında çok farklı yere gidiyor.
Tabii ben hızlı takımların, yani kontra atağa çok iyi çıkan takımların Galatasaray'a savunma anlamında zarar vereceğini düşünüyorum. Torreira dedik. Torreira konusunda tabii
Ben bir boy konusunu biraz açayım. Boy bakma sen yani ileriye düşünüyor sürekli diyorsun ama aynı zamanda da iyi kademeleri var.
Angelino'ya göre daha önde buluyorum.
Defansta bence işini hücuma göre daha iyi yapıyor. Şimdi ben şöyle bir şey oldu. Ben sürekli boyu seyrediyorum son dönemde. Yine orta zaafları var. Yani ortaya yapıyor ama buluşturamıyor bir türlü. Ben işte Okan Hoca'ya da ziyarete gittim biliyorsun. Onda bunu sordum ben hocaya. İşte yani boy Evet gidiyor, süratli, kuvvetli, defansı da iyi işini yapıyor. Ama ileride bir türlü o istenen ortaları yapamıyor. Hiç mi bir idmandan sonra işte bir yarım saat, 20 dakika neyse alıp işte hareketli topa bir orta veya ölü topa bir orta. Hiç böyle çalışmalar yapmıyor mu? Ya tam tersi dedi Okan Hoca. Yani 20 dakika, 30 dakika hatta biz çağırıyoruz bazen hadi yeter diye. <laughs> Ona rağmen dedim yani böyle mi? Evet maalesef böyle dedi. Onu ne bileyim ona ben bir anlam veremedim. Yani bu kadar çalışmasına rağmen hala böyle isabetsiz ortalar geliyorsa bu biraz sıkıntılı durum. Çünkü Angelino geldi şimdi. Angelino da sol tarafta bu işi çözecektir. Zaten merkezde Icardi ve Bakambu'nun varsa o ortalığa cevap verecek olan kişiler bunlar. Galatasaray'ın gol sayısı çok çok daha fazla olacaktır geçen seneden. Ben buna inanıyorum. Ama işte sağ tarafta aynı şeyi söyleyemiyorum. Yani bek,
Atak sonlandırmasında sıkıntı var boyun. Ya topla ilişkisi hocam bazen doğuştan gelir ya.
evet.
Ya boyun tekniği atletizminin çok gerisinde topla ilişkisi.
Kesinlikle. Atletizmden götürüyor zaten şu an. Kuvvetinden götürüyor. Ama işte Galatasaray öyle çok defans yapan bir takım olmadığı için mesela büyük takıma sen bir sağ bek veya sol bek baktığın zaman neye bakarsın?
Ya hücuma katkısı, atak sonlandırması.
Hücuma katkısına bakarsın. Asist sayısına bakarsın. İşte gol atabiliyorsa kaç gol attı.
Hı. Mesela Ümit Davala var.
Sen hani kaç tane kademeye girdi veya kaç tane top uzaklaştırdı onlara bakmazsın yani büyük takımlarda.
Bayağı tabela yapıyordu. Hı.
Dolayısıyla bu eksiği acilen gidermesi gerekiyor ama çalışmaları da var ama nasıl olacak bilmiyorum.
Hayır, bu bilgi önemli çünkü yani ekstra her oyuncunun yapması gerekiyor aslında.
<laughs> Daha çok çalışması gerekiyor. <laughs>
Hani Icardi bile bugün gol vuruşlarını daha taze tutabilmek için tabii ki hep çalışması gerekiyor. Mesela
Tabii Gomez çalışıyordu idmanlardan sonra, Drogba çalışıyordu idmanlardan sonra.
değil mi? Podolski hocam ben gözümle gördüm. Avusturya kampında, Almanya'da hatırlamıyorum.
Evet.
Genç kaleciyi alıp yarım saat 40 derecede idmandan sonra yarım saat şut çalışıyordu Podolski.
Sen gözünle gördün, ben birebir çalıştım. <laughs>
<laughs> Arada fark var tabii. Ben idmandan sonra tabii ayrılmıyordum orada.
Yani yapanlar var ki yapması gerekiyor. Yani son vuruşlar çok önemli santrforlar için.
Hı.
Dolayısıyla bunu sürekli idmanda alışkanlık haline getirdiğin zaman zaten maçta da zorlanmıyorsun.
Hocam yeni transferlere gelelim. Hakim Ziyech'le başlayalım. Ne katar sence ve açıklanmasını nasıl buldun? O tribündeki sürpriz çok güzeldi değil mi?
Evet, güzel bir sürprizdi taraftarın içinde. Güzel de oldu. Takım da onu benimseyecektir. Büyük bir isim baktığımız zaman. 30 yaşında daha çok da yaşlı sayılmaz. Bence Galatasaray'a çok şey katacaktır. Hem sağ tarafta hem merkezde oynayabilen bir oyuncu. Tabii ki Okan Hoca'nın elini biraz zorlaştırıyor bu durum. Hem Tete de var şu anda. İşte Tete, Ziyech, ondan sonra işte bizim Türkler de devreye girdiği zaman Barış var, Kerem var, Yunus var.
Barış, Kerem, Yunus, Demirbay da geldi.
Kerem de geldi. Çok renkli bir Galatasaray izleyeceğiz bu sene. İki kulvarda oynaması tabii ki o yüzden bu yapıldı bu transferler. 3 günde maç oynayacaksın. Kolay bir iş değil. Hele Trabzon maçında mesela baskılı oynadığımız anlar da oldu. Ki bu nemde çok basit bir iş değil bu.
İlk yarının bazı sekansları çok yüksek tempoydu.
Evet, bu nemde, bu sıcak ortamda bunları yapmak gerçekten kolay değil. Zaman zaman yaptı bunu Trabzonspor'a karşı. Bunu daha uzun süre yayacaktır ileride. Bundan eminim. Bunu yaptıkça da daha da başarılı olacaktır.
Zaha'yı da eklemek lazım.
Bu yeni transferlerin genel yapısını peki nasıl değerlendiriyorsun hocam? Daha tamamlanmadı. Hani olası bir Ramos transferi, 8 numara transferi ve son hafta fırsat transferleri çıkabiliyor. Galatasaray'ın bu değişimini geçen sezondan bu yana kattıklarını kadroyu da korumasıyla beraber soruyorum bunu. Sence Avrupa'da başarı konusunda bu yöntem doğru bir yöntem mi ve transfer profiline baktığımızda oyuncu tiplerine Galatasaray'ın ihtiyaçlarının büyük oranda karşılandığını söyleyebilir miyiz?
Tabii ki ileriye yönelik daha çok, yani ofansif yönünde daha çok transfer yaptı Galatasaray. Hemen hemen kadroyu korudu. Üstüne katarak devam ediyor. Bence doğru bir transfer politikası. Ama şu anda daha ne kadar oyuncuya ihtiyacı var onu bilemiyorum. Çünkü gerçekten şu anda her yer çok dolmuş durumda. Bir stoper ihtiyacı gibi duruyor. Sergio Ramos şu anda beklemede. O da herhalde Şampiyonlar Ligi'ne katılmasını bekliyor Galatasaray'ın. Katılınca da bence Sergio Ramos da transferi gerçekleşecektir. Tabii de 37 yaşında büyük tecrübeye sahip, büyük güç katar Galatasaray'a. Onu aldıktan sonra 3 kişiyle mi devam edersin? Hatta gençlerle birlikte Nelson var, Abdülkerim var. Sergio Ramos gelirse de Emin'le Kaan var.
Hı hı. Kaan var.
Nasıl yaparsa onu bilmiyorum. Ramos kesinlikle oynayacaktır. Nelson belki yine bir transfer isteyecektir Ramos geldikten sonra.
Ya orada ya forma rekabeti olacak ya ayrılık olacak.
O da yani bir de ligde çok zor bir durum olacak çünkü
Peki sen olsan ne yapardın Okan Hoca'nın yerinde olsan? Ramos'u aldın. Nelson'un gidişine onay verir miydin yoksa hem Abdülkerim hem Nelson hem Ramos mu yapar?
Nelson oturur mu sence ligde?
Zor. Yani sol stoper diye düşünüyorum. Abdülkerim var. Hani ona bir şey olması durumunda birinin sola kayması.
Ona bir şey olması değil, bir defa yani artı 3'ü nasıl yapacaksın Türkiye'de?
Evet, yerli bazında. Yani Ramos'u sırf Şampiyonlar Ligi için
Ben olsam şu anda Kerem'in yerinde, ben valla şu an kara kara düşünürüm. Şampiyonlar Ligi'ne eğer katılırsa Galatasaray ben nasıl oynayacağım diye. Bu şu anki form durumuyla zor. Çünkü kanat, Kerem Aktürkoğlu'ndan bahsediyorum.
Aktürkoğlu'ndan bahsediyoruz. Hı hı.
Yani sol kanat, sağ kanat öyle bir transferler yapıldı ki şu anda herkes her yerde oynayabilecek kapasitede durumda. Dolayısıyla Türkler geçen sene demiştik ya, yatsınlar kalksınlar dua <laughs> Türk olduklarına dua etsinler. Şampiyonlar Ligi'nde bu geçerli bu sene. <laughs>
Hocam Ramos demişken Popescu'yu anmak isterim. Çünkü bu toprakların gördüğü en iyi stoperlerden bir tanesi Popescu'ydu. Ve beraber tarih yazdınız. Ve hem UEFA Kupası hem Süper Kupayı aldınız. Bu eşi benzeri görülmemiş bir şey. Popescu geldiğinde ilk günleri hatırlıyorum. Çok fazla verim alınamamıştı. Ramos ayarında, Ramos tadında, kalitesinde stoperler, Popescu öyleydi. A sınıf stoper. Takıma ne katar? O günkü havayı düşündüğünde Ramos'un gelişi diğer oyuncuları nasıl etkiler? Bir de Popescu ile ilgili bir anınız var ilk geldiği günlerle ilgili, onu anlatmanı rica ediyorum.
Popescu evet, yani bizde çok büyük iz bıraktı tabii ki. Hem stoper olarak Galatasaray'ın stoperi Bülent'le birlikte, hem kişiliği hem karakter olarak. Ama ilk dönemde geldiği ilk dönemde o da zorlandı. Hatta anlatmıştım da sana yani 3 ay sonra hoca onun pasaportunu istedi. Sen gel bakalım yani gerçi Popescu'yu mu aldık diye.
Niye istedi bu?
Gerçek mi?
Gerçek misin değil misin diye bakmak istiyorum dedi. Yani o kadar kötü performans sergiliyordu ki. Yani hep şaşkındı hoca. Niye böyle, niye böyle diye. Sonunda işte pasaportunu iste. Ondan sonra düzelmeye başladı. Bazen işte adaptasyon süresi biraz uzuyor.
Evet.
Ama Ramos'ta bunun ben olacağını düşünmüyorum. Ramos şu an Popescu'dan geldiği zaman çok çok daha tecrübeli bir oyuncu. Ve aynı şekilde o da oyuna giriyor. Daha süratli bence Popescu'dan. Hava toplarına daha hakim. Hem ileride de çok gol sayısı olan bir stoper. Yani kornerlerde, duran toplarda.
Golcü stoper gibi bir şey hocam.
Golcü stoper bir şey yani, aynen öyle. Yani Ramos'u tabii ki herkes ister takımında. Okan Hoca da istiyordur.
Okan Hoca demişken Florya'ya biraz daha ayrıntılı girelim. Biraz önce boy konusuna girdik ama Okan Hoca'nın vücut dili, motivasyonu nasıl gördün, nasıl gözlemledin? Florya'da sen oranın kokusunu yani kaç kilometre öteden alan isimsin. Girdiğinde nasıl gördün havayı?
Ben idmandan önce girdim hocayı ziyarete. Yani takım daha gelmemişti. Ama hocayı çok rahat gördüm. Yani aşırı şekilde rahat hem de. Tabii elinde böyle bir kadro olduğu zaman ben de puro yakarım. <laughs> Yani hiçbir endişesi yok.
Hı hı.
Böyle Allah böyle zorluklar versin diyeyim ya. Yani Tete mi oynatayım, Ziyech'i mi oynatayım? Yani Zaha ne yapacağız acaba diye. Böyle yani bir tahtada oynuyorsun oyuncularla.
<laughs> Tatlı bir telaşı var hocam.
Tatlı bir telaşı var. O da tabii ki planını programını ona göre yapmıştır.
Hı hı.
Ligde farklı kadro çıkacaktır. Şampiyonlar Ligi'nde çok farklı kadrolar çıkacaktır. Dolayısıyla ben iyi gördüm havayı. Çalışanlar da aynı şekilde. Herkes mutlu. Herkes o şampiyonluğun tadını hala çıkarıyor. Ve sezon yeni başladı daha. İlerledikçe Galatasaray puanları topladıkça, ki bu dönem şu anda Galatasaray için çok önemli. Çünkü geçen sene dediğim gibi aynı şekilde iyi başlamadı sezona. Ama kötü oynadığı maçlarda da 3 puan almasını bildi. Biri çıktı attı işte son dakikada 3 puan aldı. Bu dönemde de aynı şeyi yakalamak lazım. Mesela Kayserispor 0-0'dan başladı. Sonra Trabzonspor galip geldik ama önümüzdeki 3-4 maçta yine aynı sıkıntıları yaşayacağız gibi duruyor. Dolayısıyla bu maçları, bu periyodu çok iyi atmamız gerekiyor. Yani bu puanlar çünkü ileride arıyorsun. Biz ne demiştik geçen sene? Bu topladığın puanlar kötü oynadığın dönemde seni ileride şampiyonluğa taşıyacaktır ki öyle oldu.
Hı hı.
Bu sene de çok farklı bir durum yok.
Peki geçen sene bütün tahminlerin tuttu. Hatta ben tam tersi tahminlerde bulundum ve hepsi yanlış çıktı. Peki bu sezon tabii ki şimdi direkt sormayacağım. Hani seni de Ahtapot Pol gibi değerlendirmeyelim ama nasıl görüyorsun ligi genel olarak? Ligin yapısını, çünkü Fenerbahçe gerçekten çok iyi transferler yaptı. Beşiktaş ihtiyacı yönelik transferler yaptı. Adana Demirspor ve Başakşehir'in de kadroları gayet iyi. Trabzonspor bu maçta da görüldü ki biraz şampiyonluk yarışından uzak kalabilir. Sürpriz takımlar da çıkabilir. Ligin genel yapısını nasıl değerlendirirsin?
Yani ben ilk haftalarda oynanan maçlarda gözlemlediğim şu anda çoğu takım hazır değil lige. Bunu maçlarda da gördük. Temposuz, çok hata yapan takımlar var. Amacı olmayan takımlar var. Dolayısıyla şu anda gördüğüm Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray haricinde diğer takımlar birbirlerini herkes yenebilecek kapasiteye sahip. Ama büyük takımlara karşı işte Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi herkes çok zorlanacaktır. İlk üç bu takımların arasına geçecektir diye düşünüyorum şu anda.
Sürpriz takım olarak ben bu sene Alanya'yı görüyorum. Alanya ileri dörtlüde yine Brezilya'dan yeni transferler yaptı ki Alanya'nın scout ekibini beğeniyorum ben. İyi transferler gerçekleştiriyorlar. İyi de para kazandılar bu işten, satışlarda. Dolayısıyla Alanya'da Ömer Erdoğan'la birlikte bence biraz zorlayacaktır. Ama şu anki Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş çok çok fark var aralarında.
Hocam maçın hakemini sormak istiyorum. Çok tartışıldı Atilla Karaoğlan'ın performansı. Maçta çok pozisyon var, tartışmalı pozisyon anlamında. Nasıl buldun Atilla Hoca'nın performansı?
Nasıl buldum? Yani verdiği kararlar, vermediği kararlar, o sarı kartlarda gösterdiği vücut dili çok itici geldi bana. Yani seyrederken hatta yani bu nasıl olur diye. Muslera ceza sahası içinde itiraz ediyor. Kaptan olarak konuşmayacak mı yani? Sarı kart yiyor o pozisyonda. Neden? Yani nedenini açıklamak lazım. Şu şu sebepten dolayı sarı kart gösterdim. Saha içinde aynı şekilde. Yani biraz yaklaşan sarı kartı gösteriyor. Biraz yaklaşan sarı kartı gösteriyor. Ve şöyle söyleyeyim sana, Trabzonspor eğer biraz kıpırdasaydı, biraz ileriye dönük oynasaydı bence kırmızı da çıkardı. Veya penaltı çıkardı.
Bir ara kırmızıya gidiyordu maç. İkinci bölgede çok kontak noktaları artmaya başladı.
Meyilliydi yani, aranıyor. Bildiğin aranıyor kart göstermek için.
Hı hı.
Ben bu tepkiyi veya bu davranışını ben çözemedim. Niye öyle olduğunu. Bu bir de ligin ilk haftalarında. Yani bu şekilde böyle hakemler atanacaksa gerçekten bu iş gene karışacak. Yani çünkü biliyorsun başkanlar, yönetim devreye giriyor ondan sonra. İşte camialar birbirine karışıyor.
Hı hı.
İşte o ona bir şey söylüyor, o ona bir şey söylüyor. Bunlardan artık uzak durmamız gerekiyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla yani MHK'ya biraz daha dikkat etmesi gerekiyor bu konularda.
Evet, MHK de değişti.
Bu kadar sarı kart görür mü? Bunu bir irdelemek lazım. Bir, iki, yani niye böyle bir davranışlarda bulundu? Vücut dilini iyi analiz etmek gerekiyor.
Çok gergin çıkmıştı maça. Maçın başına itibaren öyleydi. Ben ilk dakikalarda sezdim hocanın vücut dilini.
Evet.
Devamı da geldi arka arkaya. Gergin çıkmasını anlamadım. Yani niye gergin çıktı?
Bir tane yani gülerek bir şey veya ne bileyim normal bir şey anlatırken görmedin. Hep böyle sert tavırlarla bu işleri bu şekilde çözemezsin saha içinde.
Agresif.
Çok farklı davranman gerekiyor. İşte örnek hocalar var. İşte bizim dönemde mesela Collina vardı hatırlarsan. Yani gülerek çözüyordu işi. İsminden hitap ederek çözüyordu işi. Bir şekilde yumuşatıyordu seni yani gergin olsan bile. Ama bu ortamı daha da geren bir hoca vardı karşılaşmada.
Evet.
Gerçekten bunların biraz daha dikkatli olması gerekiyor.
Hocam son olarak Molde maçına değinelim. Biz yazın konuşurken sık sık hep de futbol konuşuyoruz telefonda. Sen şunu söylemiştin. Ön elemede dikkatli olmak lazım. Özellikle playoff'u işaret etmiştin. Molde serisine nasıl bakıyorsun? Torreira da yok çünkü. Galatasaray zorlanır mı Molde karşısında?
Torreira'nın yokluğunu biz zaten Kayseri maçında da gördük. Yani bir Berkan, bir Oliveira, hatta Kerem Demirbay da diyebiliriz. Bir tane Torreira etmiyor. 6 numara pozisyon için söylüyorum.
Tabii ki onların da özel yetenekleri var ama 6 numara pozisyonda bir Torreira çok fark yaratıyor bir defa. Hücum yaparken kaybettiğin topu tekrar kazanan, tekrar hücumu sağlayan bir oyuncu. Hırsıyla. Yine oynadığı dönemlerde yine sahanın en iyilerinden biriydi. Ne kadar zorlanır bilmiyorum ama kolay bir maç olmayacak Molde maçı. Suni çimde oynanması gene Galatasaray için büyük bir handikap. Bunu Zalgiris maçında da gördük. Oradaki 2-2'lik maçta zorlanan bir Galatasaray vardı. Gerçi oranın suni çimi biraz daha gerçek çime benziyor. Biraz daha uzun bir çim.
Onun oranları var çünkü hepsinin.
Evet, yani gerçek çime daha yakın bir çimde oynayacaklar. Ama yine de sonuçta Molde yani genç bir takım, genç takım olduğu zaman da dirençli bir takım oluyor. Yani çok fazla kalitesi olmayan bir takım. Bir altı numara var, Mansvek zannedersem. O oyunu yönlendiren kişi tecrübeli ama baktığınız zaman yine müthiş bir takım savunması olacaktır. Pas yapan bir takıma karşı oynayacak Galatasaray. Burada baskı çok önemli. Eğer o baskıyı doğru yerde, doğru zamanda yaparsa yine pas yapan takımlara karşı çok pozisyon yakalayabilen bir Galatasaray vardı şimdiye kadar. Aynısı orada olacaktır ama doğru yapmak gerekiyor. Hep birlikte yapmak gerekiyor bu baskıyı.
Evet, o baskıyı da en iyi yapan oyuncu yok. En büyük handikap o aslında orta sahada.
Evet ama bunları diğerleri de yapabilir. Yani baskıya başladığından herkes aynı anda hareket ettiği zaman zaten sıkıntı ortadan kalkıyor. Ama ne zaman işte o pas yapan takıma karşı baskı uygulayıp o takım o pastan çıkıyorsa esas sıkıntı orada başlıyor. Çünkü çok eksik kalıyorsun geride.
Tabii Galatasaray geri koşturunca defoları ortaya çıkıyor. Bu sezon en büyük sıkıntı o.
Aynen öyle ve bu işte Torreira olmadığında bu çok yaşandı.
Hı hı.
Çok dikkat etmesi gereken bir konu bu. Eğer kötü bir sonuçta Molde'ye karşı oradaki maçta bunun telafisi çok zor olacaktır İstanbul'da. Çünkü yine kapanan bir takım, yine savaşan bir takım olacaktır ve gitmekten de korkmuyorlar.
Hı hı.
Yani onlar da hücuma en az 3-4 kişi, 5 kişi katılabiliyor. Golü de arıyorlar. Dolayısıyla çok büyük strateji oynayacak bu maçta.
Zor bir seri Galatasaray'ı bekliyor diyebiliriz. Hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Markaj'daki ilk videomuzun sonuna geldik. Bir kez daha hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk. Sağ ol Evren.
Seninle program yapmak her zaman çok keyifli.
Benim için de büyük keyifli.
Umarım bu sezon çok güzel programlar yapacağız. Bir kez daha hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. YouTube kanalımız yeni. Sizin desteğinizle büyüyecek. Tecrübeli isimler var. Benim gibi genç isimler de var. <laughs> Tecrübeli isimler. <laughs> Şimdi Fikret olunca ben biraz tecrübeli isim gibi oluyorum. Senin yanında biraz genç isim diyorum kendime. Bu lafı da hocaya şey yapmış oldum.
Eyvallah. Biz de yaşlandık yani, öyle bakma.
Yok hocam, sen benden daha genç duruyorsun ya.
<laughs>
Ve bu şekilde programın sonuna geldik. Sizden ricamız lütfen videonun altına yorum atın. Ümit Davala'nın yorumlarıyla ilgili ve kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.